Arkadaşlar, bugün General Mobil Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin Fatih Projesi adı altında dağıttığı E-Tab beşleri normal bir tablet haline getirmeyi göstereceğim. Google Play Store yok veya Google'la ilgili diğer bir işlemler de yok. Ee, bunu normal bir tablet olarak kullanmak için yapmamız gerekenleri anlatacağım. Tabletimizi kapatıyoruz. Bu işlemi yaparken yüzde doksan, yüzde elliden daha fazla şarjımızın olması gerekiyor ve bilgisayarın iç, tabletin içerisindeki dosyalar siliniyor. Bunu göz önünde bulundurarak işlemi yapın. Aşağıda linkini vereceğim dosyayı indirin. E-Tab beş ROM My yükleme diye. Burada ROM dosyası yükleme bölümü var. Hatta burada yazılım yükleme kılavuzu var. Burada nasıl yükleneceği ile ilgili bir bilgi var. Yani burada yapmanız gerekenle ilgili. Şimdi bunun içerisinde bir tane programımız var. Ee, Flash Tool. Flash Tool dosyasını çalıştırıyoruz burada. Şu. Zaten simgesi belli. Burada öncelikle Download Agent dosyasını seçiyoruz. Burada yapmamız gereken geri bölümüne gelip Flash Tool dosyasında M K A L L bir D A bin dosyası. Bunu seçiyoruz. Alttaki de Scatter-loading dosyasını seçiyoruz. Burada gene aynı şekil Flash Tool klasörüne girdiğimizde M T altmış beş doksan iki Android Scatter diye bir dosyası var. Bunu işaretliyoruz. Burada zaten kademe kademe ne yapmanız gerektiğini an-, aslında anlatıyor. Hani hangi klasörü karıştıracak, karıştırabilen arkadaşları olur diye söylüyorum. Buradaki dosya bölümümüz Download Only olması lazım. Ve buradan Download dosyasına basıyoruz. Tabletimiz kapalıyken, e, tabletimize şarjın, yani bilgisayara bağlı olan kabloyu takıyoruz ve bekliyoruz. Hiçbir ekstra işlem yapmadan, e, tabletimiz zaten direkt, e, kuruluma geçiyor. Şu aşağıdaki sarı çubuğun sonuna kadar gelmesi gerekiyor. Tabletimiz şu anda kapalı modda ama yazılım atıyor. Hani panik yapıp sakın, e, kabloyu falan çekmeyin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. yüzde yetmiş, yüzde yetmiş üç. Hızlı bir şekilde gidiyor zaten.
Ve bu şekil bir simge çıkıyor. Tabletimizde zaten herhangi bir işlem yok. Kablomuzu söküyoruz ve tabletimizi ilk açılış olarak basıyoruz. Zaten açılıştaki Power by Android yazısı bile değişti. Tablete ROM attıktan sonra ilk açılışı biraz uzun sürebiliyor. Siz muhtemelen sistem dosyalarını işliyor. Tabletimiz açıldı. Zaten direkt karşılama menüsü geliyor. Burada gördüğün gibi, gördüğünüz gibi Play Store'umuz geldi. YouTube yoktu. Google Chrome ve diğer Google'la ilgili olan şeyler, hani menüler geldi. Burada şunu söylemem gerekiyor. E, Zoom çalıştırmak için tabletlerin mutlaka Android beşten üstü olması lazım. Bu işlemi yaptıktan sonra bu Android dört nokta dört, yani bunu da Zoom'u çalıştıramazsınız. Hani bununla ilgili bir plan yapıyorsanız farklı bir plan yapmanız gerekiyor. Bu işlemde tableti aynı sürümde Google'un diğer programlarını, uygulamalarını kullanılabilecek şekilde, ayarlanacak şekilde organize ediyor. Onun haricinde başka bir şey yok. Yani desteklemek için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.